Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Kanalımıza hoş
Hoş geldiniz.
geldiniz. Biz bugün alışverişe gidiyoruz. Alışverişte bir vlog çekmeye çalışacağız inşallah. İlk vlogumuz olacak çünkü. Ee, kızlarla da birlikte inşallah eğlence parkı da var orada. Oraya da götüreceğiz kızları. Ee, bu şekilde başlayalım bakalım nasıl gidecek. Camlar da çok kirli ama görebiliyorsunuz sanırım. Kızlar oyuna başladılar bile. Biz de burada oturup kızların çıkmasını bekleyeceğiz. Şeyda'yı bulamıyorlar. İkisi geldiler buraya. Buluştular. Bu sefer de Zeynep yok. <laughs> Şeyda ile Elif oyuna başladılar. <laughs> Biri elle, biri ayakla oynuyor. Gol. Zeynep nerede acaba? Kızları babaya bıraktım. Kendim şu an alışverişe iniyorum. Birkaç alınacak var. Vakit kaybetmemek adına hemen alışverişimizi yapalım. Sonra da evimize gidip iftar hazırlıklarına başlayalım. Kızlar babayla oynamaya devam ediyorlar. Ben de biraz buraları e, gezerken inşallah sizin için de çekmeye çalışacağım. Burası böyle her şeyin olduğu bir market. Şurada bir çay kutusu gördüm. Arıyordum zaten. Ee, onu da alacağım inşallah. Şöyle. Şöyle çok güzel ağaçlar, yeşillikler gelmiş. Yapay tabii bunlar. Ama güzel duruyorlar.
Kardeşlerimi şey yarışta yendim.
Öyle mi? Ben çok fazla alışveriş yapamadan hemen kuzucuklar yanıma geldiler zaten.
En
Hadi bakalım.
güzeller. Prenses gibi bu.
Bu arada ikiledim bunları ben.
Sadece pazartesi günleri çalışıyor. Pazartesi günleri orası kapalı. Bana da denk gelirse izin alırım.
Bir alt kata iniyoruz şimdi. Herkesin bir tane çikolata hakkı vardı. Şeydoş hakkını Dodan yana kullandı.
O yetmez ki.
Elif Su beyaz çikolatan yana kullandı. Sen?
Elif başka bir şey alacakmış.
Öyle miymiş? Hadi bakalım seçelim. Selamünaleyküm. Merhabalar, nasılsınız? En son markete giderken bir story atmıştık size. <laughs> Ee, sonrasında tekrar dönemedik. Ee, şimdi de eşim cuma namazı için bir caminin önünde durduk. Eşim namaza gitti. Biz de kızlarla arabada bekliyoruz. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Bırak. Beni bir bıraksa.
Zeynoş nerede? Zeynoş sen de gel.
Burada.
Selamünaleyküm. Merhabalar, nasılsınız? En son sanırım eşim cuma namazındayken e, video çekmiştik. Daha sonra çekemedim diye hatırlıyorum. E, eve geldik. İşte meyve aldım, almış olduğumuz meyve sebzeleri falan yerleştirdim. E, iftar için yemek yaptım. Yemek yaparken çekim yapamadım. E, çekmemi ister misiniz bilmiyorum ama hani eğer isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
E, marketten almış olduklarımı sizin için göstereceğim şimdi. Şöyle çok güzel düzenleyiciler aldım. E, bunlar şöyle fotoğrafı da var. İşte çaylar için falan. İki tane aldım ben. Bir tanesini e, poşet çaylar için falan kullanacağım. Bir tanesini de karbonat, işte e, vanilya falan için kullanacağım inşallah. E, şöyle çok güzel dolap kokuları aldım. Kokusunu çok beğendim. O yüzden bir tane eşim dolabı için, bir tane kendi dolabım için aldım. E, şöyle kızlara çok güzel kitaplar aldık. Kendileri seçtiler. Hangilerini istiyorlarsa onları aldılar. E, ayrıca bir de şöyle bulaşık makinesi için temizleyici aldım. Bu üç aylıkmış. Hani birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay şeklinde. E, bir de şeyi çok sevdim. Diğer makine temizleyicilerinde mesela hani makine bomboş olması gerekiyor. O şekilde hani yıkama yapabiliyoruz. E, bunu da direkt deterjan koyduktan sonra bunu da makinenin en alt tabanına koyup e, normal günlük yıkama yapar gibi yıkama yapıp hem makinemizde temizleyebiliyormuşuz. O yüzden bundan bir tane aldım. E, Finish'in yüzlü tableti uyguna geldi. Tanesi bir liraya falan geldi tabletin. Ondan aldım. E, şöyle bir yumuşatıcı aldım. Ben normalde A B C'nin Kamelya Aşkı olanı kullanıyordum. Onun kokusunu çok beğeniyordum. Ama şu an gittiğimde bulamadım. Sadece aşk yazıyordu. Hani başka bir şey vardı. Sanırım kaldırılmış Kamelya Aşkı. Şarjım da bitiyor. Hemen takayım. E, bu sefer de bunu deneyimleyeyim dedim. Kokusu hoşuma gitti. Bunu aldım. Şöyle bir de şey aldım. E, makyaj temizlemek için falan bir böyle pamuklardan aldım. Diş ipi aldık. E, şöyle bir e, çamaşır suyu çıkmış. Ondan yani yeni gördüm ben, daha öncesinde varsa da ondan aldım. Şeydan'ın suluğunu okulda kaybetmiş. Bu üçüncü suluğu olacak. Yeni bir suluk aldık. Ee, başka göstermediğim ha şu var. Ee, geçenlerde mop almıştım ben. Onun altı bu şekilde şöyle ipli ipli olan mikrofiberlerdendi. Ee, onu yer için kullanırım. Bunu da duvar için kullanırım diye düşündüm. Bilmiyorum, değiştirebilirim. Ee, ama hoşuma gitti yani, yeri güzel. Markası da şöyle. Ee, şimdilik aldıklarım bu kadardı. Ha, bir de şey aldım. Ee, şey <laughs> tuvalet kağıdı ve havlu kağıt aldık. Ay, fiyatlar çok artmış gerçekten. Bunların ikisi de bayağı pahalıydı yani bir tuvalet kağıdı ve havlu kağıda göre. Bu şekilde bugünkü alışverişimiz böyleydi. Ee, burası da böylece şöyle göstermiş olayım. Balkonumuz. Alışverişimizi yaptık, geldik, yerleştirdim. İnşallah o düzenlemeleri yine yapacağım. O düzenleyicileri e, aldım ama henüz düzenlemedim. Birkaç düzenleyici daha alacağım. Ondan sonrasında hep birlikte düzenleme yaparız. E, videosunu da çekerim inşallah. E, sizler için de atarım. E, banyomu düzenleyeceğiz. E, benim çamaşır makinem ebeveyn banyosunda. Orayı düzenleyeceğiz. Bir raf alacağım. E, mutfak dolaplarım, bahar temizliği falan güzel videolar gelecek inşallah.
Ee, buraya kadar bizi izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada ilk vlogumda nasıl oldu bilmiyorum. Ee, ama yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum. İnşallah beğenmiştirsiniz. Hepinizi çok öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Çok sağ olun.